Çok güzel.
Afyon türküsü. Necla Erol, Nezahat Bayram'ın kız kardeşi. on liralık bir plak. Annemin yatak örtüsü. Delikli iş.
Evet. Şimdi gençler bunu bilmezler çok ama.
Safranbolu'nun kapı Safranbolu'nun kapısını karyolabaşı yaptık. Eski ev kilitlerinden lamba yaptık. Den, e, Afyon'un yöresel giysileri, gelin kızların düğünlerde başlıkları. Afyon'da okçuluk başladı. Efendim Afrika'da bir ağaç varmış. Huş ağacı.
Hı hı.
Ağacın dalları yağmur sesi yapıyor.
Hmm. İçinde tohum mu var?
Kendi tohumları var.
Ha.
Bu aynı zamanda onlar bundan ritim tutuyorlar, müzik.
Evet.
Burada saatler, tabancalar, hesap makineleri, daktilolar. Kabe'nin yolları diye. Çok ilginç. Düğün havası diye ilahi doldurmuşlar. Plağın arkasında Dürüyemin, Dürüyemin güğümleri kalaylı. Yani önde Allah demişler, arkadan yallah.
Bizim şey gibi Safranbolu türküsü gibi.
Lamba var. Sanki yavrularını ısıtmayı bile düşünmüş hayvan.
E, lambanın etrafını mı yapmış?
Lambanın etrafını sarmış. Bu şantiyenin dışında şöyle duran bir yuva. Çinli bunu benden istedi. Dedim gitmez bak dökülüyor, ne yapacaksın? Ben dedi çorba yapacağım. Dedim bu çamur, bundan çorba mı olur? Bu çamur ama dedi kuş ağzındaki emzimleri bundan yapıştırdı dedi. Ben onu alacağım dedi. Nasıl alacak bilmiyorum ama çorba yapacak.
Şimdi götürecek mi bunu? Evet işte. Ama onlardan dolayı bunlar.
Pikniğe gittiğiniz zaman da bu müzik aleti, gramofon gene.
Pikniğe gittiğimizde.
Tabii e, çantayla bunu
Hatice üçüncü İbrahim Alimoğlu
portatif.
Gençliği.
O üniversiteye bağışladığınız üç yüz taneyi nereye koyuyordunuz?
Burada yüz kadar vardı. Üniversite onları bırakınca üniversitede internetten şey Alman görüyor. beş yüz müzik aletini Köln'e gittim, tıra yükledim geldim.
Hayır, on, daha evvel.
Bak nasıl ses dijital değil işte.
Eğilmiş elmanın dalları gibi, vay eğilmiş elmanın dalları gibi, açılmış bahçenin gülleri gibi, vay. Yaz bahar ayının seller gibi, düştü meydanına çağlar
Şimdi bir şey söyleyeceğim gel. Bilirsiniz de bu teybin şu bantın üstü çalıyor.
gel, ağlar gel.
Bir de evet tersi var.
Tabii.
Bantın altına,
Bir o da.
Aha.
bantın altına ben başka bir ses almışım. Kani Karaca bu. Şimdi ikisi beraber çalıyor.
Düştü meydanına çağlar
Aa. Yani düet yaptırabilirim diyorsunuz.
Yani
gel,
Aynen, alet
burada
ağlar gel.
çok güzel.
kristal var. Bantın üstünü, altını, ortada ikisini çalabiliyor. Bu bantın hem önünde iki ses var, hem arkasında iki ses. Olarak yazılmış. Yani meal olarak değil, Latin harfleriyle tamamı.
bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç.
Hani şimdi Yasin var, Tabarike var yazıyor otuz üç.
E, şeye e, Atatürk tercüme ettiriyor ya.
O Elmalı'nın meal o.
O başka. Elmalı meal.
Bu
Ha,
Doğrudan
tamamen
doğrudan.
tercümesi.
Latin harf.
Süper.
Hiç görmediğiniz bir şey. Atatürk'ün orijinal imzası.
Ha.
Çekebiliriz.
beş beş yüz dokuzda Tımar Bey'i. Yani beş yüz senelik bir secere bu. bin altı yüz otuz sekizde Sancak Bey'i. Daha sonraki dedeler imamlık yapmış. Bu Hacı Paşa Abdullah Alimoğlu bu şirketi kuran.
Hmm.
Babam Mehmet, ben İbrahim, dört evlat da bende var. Şimdi bu adam bin dokuz yüz kırk beş senesinde özel idare ruhsatı var. O ruhsatından Reisoğlu Mermer'in dedelerini taşeron olarak çalıştırmış ocaklarda. Aşağıdaki makbuz bin dokuz yüz kırk beş on Kasım'da, pardon kırk yedi on Kasım'da İş Bankası'nın bütün sermayesi beş milyonken iki yüz doksan lira harç parası yatırmış özel idareye dedem. Yani bugün belki o bedelleri ödemiyoruz bile ama o gün öyleymiş. Çok da ilginç. bin dokuz yüz altmış beşin Akis dergisi Türk madenlerinin akıbeti ne olacak demiş Mehmet Durgut. Hala bize aynı soruyu soruyor.
Ya bunu ben bunlardan arıyorum. Şimdi internetten de.